Anadolu Hayat Emeklilik de temettü açıklayan şirketlerden bir tanesi oldu. Anadolu Hayat Emeklilik, öncelikle isterseniz karlılığına bakalım. 2023 yılı 12 ayında 2 milyar 853 milyon kar açıklamıştı. 2024'ün 12 ayında 4 milyar 305 milyon kar açıkladı. Bu da %51'lik karlılığında artış anlamına geliyor. Anadolu Hayat Emeklilik bir temettü hissesi, zaten uzun vadeli yatırımcıların ve özellikle temettü yatırımcıların sevdiği hisselerden biri olduğunu düşünüyorum. 2020 yılında %11.04 gibi muazzam bir temettü verim oranı vardı. 2021'de %7.32, 2022'de %6.52, 2023'te %6.21, 26 Mart 2024 son temettüsü %4.92 temettü verim oranıyla 2 lira 9 kuruş hisse başına net ödeme yapmıştı. 2 lira 9 kuruş. Anadolu Hayat Emeklilik 26 Mart 2025'te ödenmek üzere brüt 5 lira 81 kuruş, net 4 lira 94 kuruşluk ödeme gerçekleştirecek. 4 lira 94 kuruş ödeme gerçekleştirecek. Geçen sene 2 lira 9 kuruştu. 4 lira 94 kuruş çok iyi bir temettü. Son fiyata göre de baktığımızda %5.63 gibi bir temettü verim oranı ki oldukça önemli, iyi. Son 5 yılına bakalım. Son bir haftada %0.98 değer kazanmış. Son bir ayda %3.46 değer kaybetmiş. 2025'in tamamında %0.77 değer kaybı var Anadolu Hayat Emeklilik hisselerinde. Son 6 ayda %12.17 değer kazanmış. Son bir yıl %112.21 kazandırmış. Bir yılda %112 değer kazanmış. Son 5 yılda ne olmuş? %1903.88 değer kazanmış. Yani 5 yıl önce parasını Anadolu Hayat Emekliliğe koyanların parası 19 kat artmış. Aynı şey dolarda olsaydı para 6 kat artacaktı. Doların 6 kat arttığı bir süreçte Anadolu Hayat Emeklilik'te 19 kat artış var. Bu arada düzenli bir takipçim, sürekli takip eden bir kanal abonem uyardı bir yorumda. Buna temettüleri de eklemek lazım. Çünkü Anadolu Hayat Emeklilik çok ciddi temettü verim oranıyla temettü dağıtıyor. Temettü verim oranını da bilmeyenler için söyleyeyim hemen. Neydi? Hissenin dağıtıldığı esnada hisse fiyatıyla temettü miktarının oranı. Yani 100 liraysa hisse 2 liralık temettü dağıtıyorsa temettü verim oranı %2 ki Anadolu Hayat Emeklilik 2020'de 11.04, 2021'de %7.32, 2022'de hisse fiyatının %6.52'si kadar temettü dağıtmış. 2023'te %6.21'i kadar, 2024'te %4.92'si kadar, şu anda da %5.63'ü kadar daha gelecek. Yani çok ciddi de bir temettü ödemesi gerçekleştirmiş. Bu 19 kat değer artışının olduğu süreç içerisinde Anadolu Hayat Emekliliğe uzun vadeli yatırım yapanlar son 5 yılda gayet mutlulardır diye düşünüyorum. Bu yeni temettüleri de 2025 temettüleri de hayırlı uğurlu olsun.